Yavruyu görüyor musunuz yavruyu? Bakın arabanın altında çıkardım. Vallahi arabanın altında çıkardım. Bunu da çıkardım. Al önce bir su iç gel. Tamam gel gel. Gel sana bahçeye götüreceğim seni gel. Ya işte bana mı denk geliyorsunuz nedir anlamadım. Yani kokumu mu alıyorsunuz? Vallahi billahi anlamış değilim ya. Bırakmam ama. Bunu da şimdi bahçeye götürün bahçeye. Bırakın bahçede mamişini ye. Orada beslen. Seni bahçeye götüreceğim şimdi tamam mı? Git o bahçede kal. Sen böyle ortalıklarda gezme. Burada kötü çocuklar var, sana zarar verebilirler. Tamam. Ye. Aferin, afiyet olsun benim bebeğime. Suyunu da iç, su da içeceksin tamam mı mamişten sonra? Ye bakalım. Hadi ye ye, korkma korkma, ben buradayım, sen korkma. Aferin. Uy, nasıl acıkmışsın sen öyle, yavrusun daha. Merhaba, kediyi getirdim. Bu bahçeye bırakayım. Şşt, tamam sus, hayır sus. Gel, gel. Tamam gel. Aferin, hadi yiyin. Tamam siz de karışmayın ona tamam mı? Şşt, tamam. Alın. Tamam susun, hayır susun. Hah. Hayır tıslama, tıslama. Tıslamak yok. Tamam mı? Sen de az şirret değil misin ha? Bura onların bahçesi, senin bahçen değil. Hayır, hayır. Tamam dur şimdi sizi hepinizi sakinleştireceğim. Sen de gel buraya. Sen de gel. Bu bahçede